Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Ünlü analistin listesindeki ilk iki altcoin BSC ve Luna. Davis, yeni bir videoda 419.000 YouTube takipçisine Binance Smart Chain, BSC'in Ethereum'a rakip olabilecek en iyi altcoin'lerden biri olduğunu söylüyor. Davis'e göre bunun sebebi, BSC'nin küresel kripto borsası Binance'in desteğine sahip olması. Analistin bu altcoin hakkındaki görüşleri şu şekilde. BSC'de 17,4 milyar dolarlık toplam değer kilitlendi. Ayrıca BSC'de oldukça büyük bir uygulama patlaması olduğunu da görebilirsiniz. Bu nedenle en büyüğü, elbette, toplam kilitli değeri 5,83 milyar dolar olan PancakeSwap. Kullanıcıları var, toplam değeri kilitledi. Günlük işlem sayısı çılgınca artıyor. Kullanımı oldukça kolay. Binance ana borsası ile entegrasyonları ve ucuz ücretler ve hızlı işlemlerle genel olarak oldukça iyi bir kullanıcı deneyimi sunduğunu düşünen çok sayıda insanın BSC'ye geçtiğini görmeniz şaşırtıcı değil. Davis'in listesinde bir sonraki, merkezi olmayan finans ödeme ağı Terra, Luna. Kripto para fenomenine göre, Terra'nın tokenomikleri Luna'nın uzun vadeli değeri için uygun olabilir. Terra'nın Columbus -5 yükseltmesinin önümüzdeki birkaç hafta içinde gerçekleşmesi bekleniyor. Ayrıca, UST stablecoin'inden yararlanan bir dizi projeyi tanıtmayı hedefliyor. Davis, bu altcoin için şu ifadeleri kullanıyor. Luna tokenlarını yakarak fiyatı yükselten UST stablecoin'leri ile çok ilginç fiyat mekanizmaları var, dahası Columbus -5 ile gelen büyük bir yükseltmemiz var, ayrıca, daha fazla zincirler arası uyumluluk için Terra'yı açan Cosmos, Atom, IBC ile entegrasyonumuz da var. Solana ve Avalanche'da Ethereum'a rakip olabilecek altcoin'ler. Trader'ın listesinin 3. sırasında, Ethereum rakibi Solana, Sol, yer alıyor. Davis'e göre bu altcoin projesinin değeri, büyüyen ekosisteminin hemen ardından hızla yükseliyor. Ünlü analist, Solana'daki gelişmelerden şu şekilde bahsediyor. Solana'ya gelen birçok yeni uygulamamız var, bu yüzden bu ekosisteme girmeye hazır bir sürü şey var, her zaman devam eden birçok yeni girişim var, sanırım bunun için artan bir benimseme miktarımız var, ayrıca Solana'da gerçekten yükselmeye başlayan NFT'lerimiz var. Son olarak, Davis'in listesinde, finans interneti olarak ilan edilen Avalanche, AVAX var. Davis, akıllı sözleşmeler alanında nispeten gecikmiş bir altcoin gibi göründüğü için AVAX'ın ilginç olabileceğini düşünüyor. AVAX hakkındaki görüşleri ise şöyle.
Daha fazla projenin ortaya çıktığını görüyoruz. Birkaç gün önce lansmanı yapılan Banky vardı. Şu anda bir likidite madenciliği programı yapıyorlar. Bu yüzden diğer ekosistemlerdeki bazı büyük pumpları kaçırmış gibi hissediyorsanız, belki Avalanche daha ilginç olabilir. Çünkü aynı seviyede bir fiyat pump'ı olmadı. Ayrıca bunu, kripto para bu hafta %80-90 oranında yükseldikten sonra diyorum. Ancak ekosistem henüz çok önemli bir şekilde başlamadı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.